Evet.
Halet evi.
Ziyaret evi.
Evet. Komşularımız orada komanlarımız kestiği zaman orada da barınıyorlar. İşte tencere kapı.
Peki oranın ziyaret olduğu ilk ne zaman belli oldu?
Evet.
Yani çünkü hani neye göre ziyaret dedin oraya?
Ya işte kerametleri görmüş. Mesela kışın orada ateş yandığını görmüş.
He, o yüzden mi orası yapılmış?
Evet.
Yani ateş oradan çıktığı için mi o bina yapılmış oraya?
Evet, evet.
Hmm. Evet. Şu görüyorsunuz, bir taraf karanlık, bir taraf aydınlık. O da işte bulutlardan kaynaklanıyor. Bulutlar işte güneşin önüne geliyor. Bulutlardan kaynak ama güzel bir görüntü. Hoş bir görüntü.
Evet.
Karşısı Keşiş Dağları'ydı.
Evet. Geçiş dağlar ta geçitin arkasına kadar.
Hmm.
Ha.
Tabii buradan Ergan gözüküyor mu?
Hı.
Şu Ergan mı?
Yok. O Muzur Dağları.
Munzur Dağları.
Evet. Yani bizim
Ergan o zaman o taraf, diğer sağ tarafında kaldı Ergan, doğru mu?
yok. Ergan solda kalıyor yani. Muzur ne değil. Hı.
He, o zaman Munzur Dağı daha mı büyük?
Tabii daha büyük.
Daha büyük. İyi, güzel.
Daha büyük.
Güzel.
Bak bu geçiş dağı yani geçitte otururuz ya.
Evet.
Oraya kadar gidiyor. Üzümlü Karacalar'dan ha.
Hmm.
Karşı dağlar Tunceli.
Şimdi bugün bu yabanda ne biter?
Evet.
Mesela bu aylarda ne biter? Ne yenir? Hani şu şu toplanabilir, bu toplanabilir, ne olur?
Ya işte evlilik var, ışkın var, hamanı otların var işte pancar dediğimiz.
Evet.
Yani mantar var.
Mantar.
Evet.
Ama şimdi var mıdır yoksa birkaç hafta sonra filan mı?
Ha, mantar şu. Yani mantar hava yağmuru olsa yani çıkıyordu.
Çıkıyor.
Evet.
Hiç gittin mi mantara?
Yani küçükken çok gidiyorduk. Ben Mustafa abim vardı. Amcaoğlu, bir de komşumuzun oğlu vardı. Süleyman abi.
Evet.
Süleyman Nurali.
Tamam.
Bir de benim emsalim vardı. Coşkun Gür. Biz böyle dört kafadan yani zaman bulduktan gidelim. Mantara, ışkına, oduna.
Bu Coşkun Gürs sevgili annenin oğlu mu?
Ne, oğlu evet.
He.
Aynı zamanda benim sayımım.
Tamam. Trikocu olan.
Evet, Türk hoca.
Tamam.
Ha.
Şimdi trikocu. Eskiden mantarcıymış he.
Ya işte yani köy işi. İnek, çayır, odun yani. Hep beraber.
Vay be. Değil mi? Kim derdi ki şimdi ta o günlerden, o çocukluklardan şu anki duruma geleceğin, değil mi?
Evet, evet. Evet, yani benim
Şimdi o zamanlar hep zannediyordun ki hep beraber yaşayacağız, değil mi? Hiç ayrılmayacağız.
aynen öyle. Yani okula başladığımız yıllar 80 öyle düşünüyordum.
Ama ne yazık ki şartlar.
Şartlar şehire yönlendirdi.
Evet. Evet. Evet.
Ama sonra baktınız ki şehirde hayat yok.
Yok.
Tekrar geri.
Tekrar toprağımızla hasbihal olduk.
Evet. Gideceğimiz yer daha çok uzak mı?
Az kaldı.
Ona göre videomuz da bayağı oldu.
Ha. Yani
Nereden 15 dakikaya doğru gidiyoruz şu an videoda.
nereye gidiyorsun? Ha. Yok. Nereye kadar gidiyor?
İlk defa bu kadar uzun bir video çektik bugün.
Evet. Bu tarla halen anneannemin tarlası. Yani dayımların. Ha, nereye tarla?
Şu.
Evet.
Ya bayağı da büyükmüş.
Tabii canım. Yani
Ama işte atıl kalmış. Ekilmiyor değil mi?
evet. Yani ben öküzlerin önünde giderdim. Nedene süsürdü yani. 5 günde bitirirdik yani.
Ay be.
Evet.
Kenan.
Evet.
Şu yukarıdaki ağaç ne ağacı? Bak yukarıda böyle meşe mi?
O şey meşe, o meşe.
Niye öyle dallı budaklı böyle her yerinden fırlamış gibi, alt topraktan gelmiş gibi?
Yani görünümü öyle yani. Şekli şemalı.
Meşe diyorsun, şekilsiz bir ağaç he?
Evet. Ama da meşe.
Allah Allah. Kökünden fırlamış sanki ya. Her yerinden atmış.
Ya bunu bir mu alıç ağacı.
Şunu görüyorum, bu ne?
Alıç.
Alıç ağacı.
Evet.
Bu değişik bir ağaç.
Yok. Şimdi bizim köyde 4 çeşit alıç var artık. Yani rengarenk. 4 çeşit.
Ama ne kadar güzel. Sessiz, sakin, kuşların cıvıltıları. Şimdi Kenan, kışın kurtlar buraya kadar iniyor da.
Evet. Evet.
Peki yazın ne yapıyor bunlar? Nerelere gidiyorlar?
Yazında şimdi bu Elmalı tarafında şapakçılar geliyor, sürücüler.
Evet.
Onların peşinde geziyordu.
He, aksayan oldu mu hemen dalıyorlar.
Hemen hemen servis.
Çoban birazcık böyle bir uyuyayım falan dediği zaman hemen bir koyunu boğazlıyorlar.
Evet, hemen servis yani.
Evet. Onların peşinde geziyorlar şimdi.
Aynen öyle.
Vay be. Kesin de yakalıyorlardır. Yakalamazsalar öyle gezerler mi?
Evet abi.
Çünkü herkesin rızkı var.
Aynen öyle.
Onlar da bir şey. Kenan bu nedir?
Bu da meşe ağacı. Yani evet.
Meşe mi? Üstüne palamutlar, meşe palamut dediklerim bu.
Evet.
Bunları daha çok sincaplar mı yiyor yoksa?
Ama bunlar da fazlalıklar işte.
He.
Yani ama bunlar galiba yere düştü mü bundan şey çıkıyor yine içinde şey vardı tohum.
He. Bunları herhalde sincaplar yiyor.
Yok yiyemiyor. Ama bunları kedilere götürdük.
Hı.
Kediler top oynadılar.
<laughs>
<laughs> Bir de ben.